LYS 2013'te çıkmış bir polinom sorusu. Baş katsayısı 3 olan ikinci dereceden bir px polinomu için p1 eksi p0 2 olduğuna göre p2 eksi p1 değeri kaçtır? Çok güzel bir soru. Biz bu polinomumuzu baş katsayısı 3 oluyor dediğine göre px eşittir 3x kare artı bx artı c şeklinde yazabiliriz. P1 demek x yerine 1 yazdığımızda 3 artı b artı c demek eksi P0 demek x yerine 0 yazdığımızda burası 0, burası 0, burası c olduğuna göre c'dir. 2'ye eşitmiş. C'ler gider. 3 artı b eşittir 2'den. 3'ü karşıya attığımızda b'yi eksi 1 buluruz. Yani bizim polinomumuz aslında 3x kare b yerine eksi 1 yazdığımızda eksi x artı c'dir. Bizden istenen p2 eksi p1. P2 dediğine göre x yerine 2 yazdığımızda 2'nin karesi 4, 3 ile çarptık 12, eksi 2 artı c, yani 10 artı c bize P2'yi veriyor. P1 eşittir x yerine 1 yazdığımızda polinomda 3 eksi 1 artı c'den 2 artı c'yi veriyor. Bizden bunun farkını istiyor. Çıkardığımız zaman c'ler gider. 10 eksi 2 eşittir 8 olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği.